Herkes bunu bekledi. Bunu yapsınlar dedi. Bu bir paniğin işaretidir. İçişleri Bakanı'nın bilinçli bir şekilde topa girmesi var. İşte pislik bir mafyacı dedi. En çok ağrıma bu gitti dedi. Çocukları üzerinden bir politika yapıyordu. Eşinin iç çamaşırları üzerinden bir politika yapıyordu. Bakan Bey görüntülerle verdiği cevapta bu noktayı verdi. Ne ile verdi? Anladığı dille verdi.
Evet.
Pazarın uslubuyla, çarşının uslubuyla. Süleyman Soylu çorbanın içinden gelen bir siyasetçi. Yani ekmeğini taştan kazanan, paraşütle gelen değil. O Londra'larda, İngiltere'de saçı jöleli olup da gidip de gelip de köşe dönen değil. Yani 9 yaşından beri siyasetin içinde Demirel'in bayramlarda elini öperek büyüyen bir adam. Yani siyasetin algoritmasını, ne olacağını öngören bir adam.
Aile de öyle, babası da öyle.
Evet, şimdi şunu görelim bu noktada. Sedat Peker pazar günü tekrar bir açıklama yapacak. Son açıklamaya cevap verecek. Herkes kilitlenmiş, onu bekliyor. Ama anlaşılan bu ki Sedat Peker'in de vücut kimyası son konuşmalarda bozulmuş. Neyle bozulmuş? Kendisinin tezgaha geldiğini anlamış. Nasıl anlamış? İşte Bakan Bey seni çok seviyor, gözlerinden öpüyor. Bakanın böyle bir demeci yok. Kim söylüyor bunu? Gazeteciler söylüyor.
İşte arada olanlar. Zaten esas şimdi deşifre olması gerekenler mi?
Seni Nisan'da getirecekler. Kim diyor? Gazeteciler diyor. Bakanın bir sözü var mı? Bunda yok. Böyle bir yapı var bugün burada tartıştığımız nokta ve biz gölgelerde boks yapmayalım. Gölgesi kendinden büyük adamların ettikleri konuşmaları yapıyoruz ve üzülerek söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'de, İyi Parti'de, Temel Bey'in açıklamalarını dinledim. Onlar da bir Sedat Peker videosuna sığınacak kadar, eskiden yetiş asker postlarına sığınırdı siyasetçiler. Bir dönem başka yerlere sığındılar. Şimdi Sedat Peker'in kasetlerine sığınıyorlar.
Yani onlar da yani sonuçta siyaseten baktığında evet ülke olarak ya da devlet olarak baktığında bu yanlış gelebilir ama onlar da kendileri açısından işte Sur'da bir gedik açılmasının fırsatını kolluyor olabilirler yani.
Ama ben isterdim ki siyasetçinin bileğini siyasetçi büksün. Nerede? Sandıkta, politikasıyla, oyuyla.
Ama Türkiye'de hiçbir zaman biliyorsun bu nokta şey yapılmadı, plana çıkartılmadı yani.
Yani bunu buyur. Yani birçok isim var ama Talat'a şunu sormak istiyorum. Sedat Peker'in açıklamalarında ismi geçen, geçmişte CHP'ye bulaşan birinin senin o ünlü iddian Çankaya Küllü'ye çıkan CHP'li ile bir ilgisi var mı üstad?
Onu düşünsün Talat Atilla o zaman. Tamer Korkmaz'a geçelim çünkü bir reklam arası vereceğiz ama Tamer Korkmaz'ın değerlendirmesini merak ediyorum. Şimdi Sedat Peker bu video